Kuşluk vakti şahit olsun. Sakin gece şahit olsun ki Rabbin sana darılmadı, seni terk etmedi. Hatta ey nefsinin aleyhine aşırı giden kulum, rahmetimden ümidini kesme. Pişman olup af dilersen, ben çok bağışlayan, çok merhamet edenim dedi. Bilesin ki sonrası öncesinden hayırlıdır senin için. Değil mi ki o seni hem dünyada hem ahirette nimetlendirecek ve seni hoşnut edecek. O ki her şeye gücü yeten, sen yeter ki yalnız ona güven. Yoktur sana ondan yakın, seni ondan çok seven. Öyleyse ondan başka kurtarıcı, şefaatçiler edinmek neden? Değil mi ki o nefsinin ne fısıldadığından haberdar, sana can damarından yakın. Yeter ki yalnız ondan iste, yeter ki yalnız ona sığın. Başın dara düştüğünde kimseden bir keramet bekleme. Sana cevap veremeyen ölüleri, dirileri put edinme. Duanı yalnız Allah'a has kıl. Rabbine nankörlük etme. Yeter ki ona kul ol. Ondan başkasının sana yön vermesini kabul etme. Ondan başkasına aklını verme. Sen Rabbinin muhteşem eserisin. Kendini aciz görme. Aklını kullan. Sürüleşme. O seni yoktan yaratmadı mı? Sayısız nimetlerle rızıklandırmadı mı? Sana doğruyla yanlışı, hak ile batılı tanıtmadı mı? Akıl, irade, vicdan vererek seni üstün tutmadı mı? Öyleyse sakın Rabbinin emeklerine ihanet etme. Rabbine ortaklar icat etme. Etme işte, etme.
Dünya ki oyun, bir eğlence. Bugün varsın, yarınsa bir bilmece. Rabbinin buyruğuna uy, geç olmadan, son nefesinden önce. Her şeyi bilen olarak Allah yeter. Şahit olarak Allah yeter. Hesap gören olarak Allah yeter. Dayanak olarak Allah yeter. Yardımcı olarak Allah yeter. Vekil olarak Allah yeter. Veli olarak Allah yeter. Kim Allah bana yeter derse, bilsin ki o ona yeter. Sen de de ki, Allah bana yeter.